Dur dur. Dur şimdi dur. Son şuna da bir bakayım. Tamam. Çalıştır bakalım. Ne oluyor ya? Dur bakayım.
Ne?
Çalıştır bir daha ya.
E olmadı ya oğlum bu.
Ama yani şimdi aküye baktık. Motor kapaklarına da bakım yapıldı. Kaynak yaptık. Niye çalışmıyor bu?
Bilmiyorum.
Dur bir daha deneyeceğim. Yok.
Alo. Tamam. Tamam tamam görüşürüz orada.
Ne oldu?
Deniz tarlada buluşalım diyor.
Tarlada mı?
Ha.
Allah Allah. Hadi çocuklar inin bakalım doğru Narin'in yanına. Hadi.
Gel bakayım.
Tamam.
Al dayısı bu prensesi.
Vaa.
İn bakalım.
Hoppa.
Aslan sen kendin inersin.
Dur, dur oğlum dur.
Şaka şaka in.
Dur.
Hadi aslan hadi.
Hoppa.
Kapıya kadar 1, 2, 3, yarış.
Koş bakalım hadi.
Hoppa. Ah. Hadi.
Sen nereye ya? Siz konuşmuyorsunuz.
Sana ne oğlum konuşuyor muyuz konuşmuyor muyuz? Yürü işte. Ne yapıyor ya orada?
Aa.
Allah Allah. Deniz. Hayırdır? Niye buluştuk burada?
Çünkü hemen bir şeyler yapmaya başlamamız lazım. Tarlayı ekip biçeceğiz, serayı da onaracağız.
Sera'yı niye onarıyoruz ya? İyi Sera.
Çünkü Ali, ben burayı bir marka haline getireceğim.
Çiftliği.
Hı.
Çiftliği mi marka haline getireceğiz?
Evet. Sen buraya bakınca ne görüyorsun bilmiyorum ama ben iş kadını olarak insanların gelip rahatça dinlenebilecekleri, organik sebze, meyve alabilecekleri bir yer görüyorum. Yani hem kendi ürünlerimizi satacağız hem de kasabalının ürünlerini satacağız. Yapacak başka bir şey yok zaten. Bu kadar borcumuz varken.
Tamam. Nasıl yapacağız peki?
Hı. Ateş her ne kadar kabul etmese de ben onu bir marka haline getirdim. Gencer çiftliğinde bir marka haline getirebilirim.
Anlaştık.
Tamam başlayalım bir an önce ya o zaman. Ha?
Nereye?
Deniz sen bunu ne kadar yapmaya devam et? Alo! Allah Allah ya!
Tarık'cığım sen benim avukatımsın, sen söyle. Gelmiş sabah boşanma protokolünü uzatmış, imzala bitsin diyor. Bu işler bu kadar kolay mı ya?
Yani karşılıklı anlaşarak boşanan çiftler için öyle Ateş.
Ben anlaşmıyorum arkadaş, anlaşmayacağım da. Yırttım attım zaten protokolü. Benden bir talebi yokmuş, hiçbir talebim yok senden diyor. Bir tek Rüya'nın velayeti bende kalacak diyor. <laughs> Allah'ım ya.
Seninle ilgili çıkan videoyu düşünecek olursak yine iyi niyetli istekler bunlar Ateş. Senin bu davadan kurtulman için tek yol Deniz'in fikrini değiştirmesi.
Değişecek, değişecek. Merak etme, halledeceğim ben. Hadi antrenmana geçiyorum, sonra konuşuruz.
Tamam. Pideler, masraflar, işlemler. Hepsi burada. Ben bir an evvel ödeyeyim. Biz de gidip hemen başlayalım.
Siz merak etmeyin, hızlı hallederiz.
Tamam. Şöyle alın.
Ödeme alınamadı Deniz Hanım.
Tamam mı? Diğer kartı deneyelim. Kadir Bey şöyle vereyim.
Bu da ret verdi. Ne yapalım Deniz Hanım?
Resmi verdi. Allah Allah.
Belki makinede bir problem vardır.
Vallahi biraz önce denedik. Problem yok.
Çok pardon. Açmam lazım.
Ben alayım kart.
Efendim Caner.
Tamam.
Deniz, şirket hesaplarından işlem yapamıyorum. Bir sıkıntı mı var?
Aa, ben de kredi kartını kullanamadım. Ateş. Ateş, bunu mu yaptın bana? Bu kadar ucuz şeyler mi yapacaksın ya?
Ya hiçbir şey anlamadım.
Sana demedim. Caner, anlatırım ben sonra. Şimdi kapatmam lazım.
Dur dur dur, kapatma. Akşam lansman var, unutmadın değil mi?
Ben Ateş'in olduğu hiçbir yere gelmem, tamam mı?
Ne alaka ya? Tamam da ön ödemeyi almıştık. O zaman onu geri vermemiz gerekir.
Hasta de Caner, hastalanmış de, zehirlenmiş de, hastaneye kaldırdık de, de işte bir şeyler uydur. Ondan ben söyleyeyim. Hadi kapatıyorum. Ateş.
Bravo. Koş.
Koç, telefon.
Tamam. Aferin Emrah. Hadi Burak.
Sevgilim.
<laughs> Böyle mi boşanmaktan vazgeçireceksin beni, ha? Kredi kartlarımı dondurarak, hesabımı bloke ederek. Böyle mi eve dönmemi sağlayacaksın Ateş?
Ama oyunu sen başlattın. Şimdi ben de oynuyorum diye kızamazsın değil mi? Mızıkçılık yapmak yok.
Sen beni yıldıramazsın, duydun mu?
Tamam.
Aslanım benim ben.
Öpüyorum seni, antrenmandayım. Akşama görüşürüz sevgilim. Kapatmam lazım.
Koş Burak.
Deniz ne oluyor?
Git Ateş'e sor, o anlatsın sana.
Ya yapma Allah aşkına ya. Üf, Deniz.
Kadir Bey, biz bunların hepsini alıyoruz ama şu an bir ödeme yapamıyoruz. Hepsi bizim. Tamam mı? Ayırın bunları.
Tabii Deniz Hanım, ne zaman isterseniz bekleriz.
Kusura bakmayın, kolay gelsin.
Abi kusura bakma. Görüşürüz Kadir.
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Ali, ben bankaya gidiyorum. Evde görüşürüz.
Tamam.
Görüşürüz. Allah Allah ya.
Ben asla hiçbir şey anlamıyorum. Ne oluyor şu an?
Şöyle oluyor. Deniz Ateş'e boşanma davası açıyor. O da karşılığında salak kendi yöntemleriyle savaş açıyor. Ay neyse tamam. Ben Mahir'in yanına gideceğim. Bu marka tescili için konuşmak lazımmış. Evde görüşürüz ablacığım.
Tamam. Görüşürüz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kredi kartları ile ilgili bir sorun yaşıyorum da hangi bölüme geçmem lazım?
Deniz Hanım, hoş geldiniz.
Aa, merhabalar Mine Hanım.
Ben de sizi arayacaktım. Geçen gün başvurduğunuz kredi onaylandı, ona haber verecektim. Siz onun için gelmediniz mi?
Aa, tabii o yüzden geldim. Bu kadar çabuk onaylanmasına şaşırdım sadece.
Evet, onaylandı ama ufak bir şeyler daha var.
Nedir bu sorun?
Kefil olarak sanırım Ateş Bey göstereceksiniz. Onun imzası lazım. Bir de bir iki belge daha var. Deniz Hanım, bir şey mi oldu? Kredi almaktan vaz mı geçtiniz?
Gamze Hanım, yani bunu söylemem pek doğru değil ama ben belgeleri alsam, Ateş'e imzalatıp getirsem olur mu? Akşam da bir lansmana katılacağız zaten beraber.
Hani aslında tam olarak öyle olmuyor. İmza için Ateş Bey mutlaka gelmesi lazım. Ama bu konuda ben bir inisiyatif alabilirim. Yani ikiniz de ülkenin tanıdığı, sevdiği insanlarsınız. Oğlum mesela Ateş Bey'in hiçbir maçını kaçırmaz.
Çok teşekkürler. O zaman oğlunuza da Ateş'ten bol bol sevgiler, selamlar iletin.
Şöyle alayım sizi, buyurun masama.
Hah, alo Caner. Akşamki davet kaçtaydı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.